İki kardeş ve bir yeğen olarak buradalar. Mehveş Hanım, kaç kardeşsiniz?
Biz 5 kardeşiz. Ben en büyükleriyim. 4 erkek kardeşim var.
Yani 4 erkek ve bir kız ve siz ilksiniz.
Evet.
Hep güler yüzlü, şüphesiz öyle, yani burada da açıkça görülüyor. Bir Sabahattin Zaim portresi ortaya çıkıyor. Bunun bir de tabii ev veçesi var. Sivil hayat, gravatsız hayat tarafı var. Siz de işte en çok şahit olanlardan birisiniz. Ne söyleyeceksiniz?
Evet, babam sakin halini evde de devam ettiren bir insandı. Çok yoğun bir insan tabii, yani çok meşgul. Evde daha çok annem bizimle ilgileniyordu. Fakat boş olduğu, evde olduğu her anda babam bizimle ilgilenirdi. Yaz tatillerinde bir ay yaz tatilini alır ve hep birlikte olurduk.
Yönlendirmeleri var mıydı? Mesela siz neyle meşgulsünüz?
Ben şu anda Marmara Üniversitesi Sağlık Eğitim Fakültesi'nde çalışıyorum. Aslında tıp doktoruyum. Onu tabii vurgulamak isterim. Babam bize hep hayatta en önemli şey iş ve eş seçimi derdi. Ama hiçbirimizin işine de eşine de karışmadı. Yönlendirdi ama müdahale etmedi. Dolayısıyla hepimiz istediğimiz işi seçtik ve istediğimiz eşi seçtik.
Yani oldukça demokratik bir yaklaşım.
Evet, evet.
Halim Bey, siz ne söyleyeceksiniz?
Bir şeyi ilave edeyim.
Sizin için de geçerli mi Mehveş Hanım'ın söylediği?
Mehveş üniversite imtihanına girerken dedim ki kızım, istediğin bir meslek var mı? Var baba dedi. Tıbba girmek istiyorum. O zaman sadece tıbbı yaz dedim. Sadece tıbbı yazdı ve kazandı.
Ne güzel. Halim Bey'e nereyi önerdiniz?
Efendim Halim için yönlendirmedim. O zaten Saint Benoît'ı birincilikte bitirmişti. Yıldız Teknik Üniversitesi'ni birincilikte bitirdi. <clears throat> Bana yalnız şunu sordu. Baba dedi, özel hayata mı, özel sektöre mi geçeyim, yoksa üniversiteye mi geçeyim, ne dersin? Fikrimi sorduğu zaman söylüyordum. Dedim ki evladım, hayatta özel sektöre her zaman geçebilirsin. Ama üniversite her zaman geçilmez.
Evet. O biraz daha başlangıçta olması gerekiyor.
Başlangıçta evet.
Siz de öyle mi yaptınız?
Evet. <laughs> Ben de öyle yaptım. Üniversiteye geçtim. <clears throat> Hala devam ediyoruz aynı yolda.
Hala akademisyensiniz.
Evet, İstanbul Üniversitesi'ndeyim ben de.
Sürdürüyorsunuz.
Bilgisayar mühendisliğinde.